Tyson ilk maçı kaybetmişti. Holyfield onu on birinci roundda T K O ile yenmiş. Tyson için bu yenilgi büyük bir darbeydi. Bu yüzden rövanşa intikam ateşiyle girdi. Rövanş gecesi yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz doksan yedi. Tyson maça öfkeyle, patlayıcı bir enerjiyle başladı. Holyfield ise her zamanki gibi sakin, soğukkanlı. Clinch'lerde Tyson'ı kilitliyor, içeri girmesini engelliyordu. Tyson ne yaparsa yapsın Holyfield o yakın mesafeyi kontrol ediyordu. Bu Tyson'ı sinirlendirmeye başladı ve sinir tarihin en çılgın anını getirdi. Üçüncü round tarihe geçen ısırık. Clinch sırasında Tyson bir anda kafasını yana çevirdi. Holyfield'ın kulağını isirdi. Bir parça koptu, ring kan içinde kaldı. Hakem maçı durdurdu, uyardı, kesintiden sonra tekrar başlattı. Ama Tyson hala kontrolden çıkmıştı. Birkaç saniye sonra bir kez daha ısırdı. Bu kez duruma müdahale eden hakem hiç tereddüt etmeden maçı bitirdi. Sonuç Tyson diskalifiye. Holyfield ayağa kalkıp şaşkınlıkla kulağını tutarken Tyson öfke içinde ringi terk etti. Bu rövanş artık sadece bir boks maçı değil, boks tarihinin en delice, en efsanevi anı olarak kayda geçti.